Sevdiniz mi?
Muhteşem. Muhteşem.
Musun hayatım?
Oh tertemiz hava.
Pınar! Hanginiz çağırdı bunu?
Mehmet lütfen yapma, lütfen.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Merhaba Onur, nasılsın?
Pınar'ı da getirdin mi?
Getirdim bebeğim.
Tamam Onur. Oyuncağı getirdiğine göre evine dönebilirsin.
Mehmet ne yapıyorsun sen?
Bir dakika.
Babama bağırma dayı lütfen.
Al işte.
Baksana ikisi de keçi gibi bunların.
Hı hı.
Ay yalnız bıraksak konuşurlar mı acaba?
Ay eve gelmişim gibi hissettim ben ha. Toprak kokusu falan çok güzel.
Demek sen yukarıdan manzarayı görsen.
Sahi. E görelim o zaman. Hadi.
Evet evet. Harika bir fikir bence.
Manzara yatak odamdan görünüyor.
Ha. Anladım.
E hadi yıldızlar da belirgindir şimdi.
Aa.
Geliyorum.
Hadi gel.
Sağ ol.
Bundan sonrası kolay inşallah ya.
Mehmet. Abi. Tamam, haklısın. Söyleyecek hiçbir sözüm yok.
Mehmet. Abi biz seninle neler yaşadık. Önce benim ailemin ölümü. Sonra Nihan. Ve biz bütün bunları birbirimize destek olarak atlattık. Şimdi böyle olmamalıyız.
Bak ne güzel söylüyorsun. Ya madem bunların farkındasın, neden bana yalan söylüyorsun abi? Madem bu kadar yakınız, neden hep hayatında olanları en son ben öğreniyorum? Söyler misin?
Seni hayal kırıklığına uğratmaktan korktuğum için. Bana öyle baktığını görmektense...
Onur, abi biz ne halt ettiysek hep beraber etmedik mi? Hayır, bunu daha önceden bana söylemiş olsaydın, belki hayatınız başka olacaktı. Pınar'ın, Defne'nin, senin. Halt mı ettiniz lan şimdi?
Tamam, tamam. Bir sürü hata yaptık. Ben de Pınar da. Ama şimdi bir çocuğumuz var. Onu birlikte büyütebilmek için desteğine ihtiyacımız var Mehmet. Ben senin dostum olduğunu bilerek ölmek istiyorum.
Gözüm üstünde. Sakın onları üzeyim deme.
Oh be! <laughs>
Harikaydı değil mi?
Ulan yalnız olmadığımızı bilsem ne numaralar yapardım ya.
Hmm.